Herkese merhabalar. Bugün bomba gibi videoya hazır mısınız? Ben Domdom. The Domdom ASMR'ın bir numarası. Evet. Daha hala kanalıma abone olmadınız mı? Kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz. Evet, bugün ne videosu var? Hanımefendilere müjdeler olsun. Hanımefendilere müjdeler olsun. Hanımlara makyaj part 5 sizlerle. Evet, duydunuz. Evet, hanımefendilere makyaj part 5. Başlayalım mı? Hadi gelsin video. Evet, gel bakayım şöyle bir karşıma otur. Ay inşallah daha da iyisi olur diye düşünüyorum güzel kardeşlerim. Evet. Direktman yüze geçelim. Evet, yüzden başlayalım. Komut sağlam yerden yüzden başlayalım şöyle. Evet. Evet, gelsin. Evet. Süper. Yaklaş. Oh, mis gibi. Evet. Evet. Tık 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 tık. Evet. Evet, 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 evet. Şahane. Pıt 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 pıt.
Tıp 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 tıp. Şöyle bir bakar mısın? Alright, çok güzel. Very nice. Şöyle. Gerçekten bir insan bu kadar tatlı, güzel olabilir mi? Aslında senin makyaja hiç ihtiyacın yok. Sen doğal halinle de güzelsin. Fıstık. Evet, pudramızı da alalım. Pudramızı. Evet, yaklaş, yaklaş. Evet, harika. Harika. Süper, evet. Evet, yanaklarını getirin. Süper. Şöyle bir dur, lütfen kıpırdama. Evet, harika. Süper. Ay sen ne güzelsin kız. Harika görünüyorsun. Bugün seni öyle bir güzel yapacağım ki. Ondan sonra al erkek arkadaşını git yemeğe. O yemekten güzel sen görüneceksin. Ama doğal güzelsin tabii ki. Bütün hanımlar güzel zaten. Maşallah diyelim. Pı pı pı. Evet. Harika. Geçelim. Şimdi göze geçelim. Evet. Göz kapaklarını kapatır mısın lütfen? Kapat. Göz kapaklarını şöyle kapat. Evet, şöyle kapat. Evet, harika. Kıpırdama lütfen. Evet. Göz kapaklarını iyice süreyim. Şöyle kapatır mısın? Lütfen oynama. Evet. Şöyle bir yapar mısın? Harika. Harika. Zaten gözlerin çok güzel. Şimdi daha da güzel oldu. Kapat, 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 kapat. Evet, evet. Hafiften bir kaşlarında bir düzeltme yapacağım. Bir saniye. Lütfen kıpırdama.
Evet. Kaşlarında bir düzeltme yapacağım. Evet. Kıpırdama. Şimdi diğer tarafa yapacağız. Evet. Harika oldu. Şimdi de kaşlarını tarayayım bir. Evet. Kaşlarını tarayacağım. Kaşlarını tarayacağım. Evet. Şöyle bir dizdim. Evet. Sakin ol. Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Evet. Bir de tarayayım. Oh my god. Süper üstü. Evet, şimdi gözlerine sürme çekeceğim. Lütfen şöyle bir gözlerini hafiften, evet. Şöyle, evet, şöyle yapacağım. Evet. Evet. Evet, harika. Evet. Süper. Evet. Kipriklerin de bu arada çok güzelmiş. Allah sahibine bağışlasın kız seni, çok güzelsin. Evet. Gerçekten bugün çok şahane görüneceksin. Domdom Parkı. ASMR'cının en iyisi. Bak dediğim gibi kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı kesinlikle unutma. Evet. Gözü de hallettik. Şimdi sırada ne vardı? Evet, şimdi kipriklerine geçelim. Evet. Çok güzel. Kıpırdama. Harika. Lütfen bana odaklan. Kapatma ama lütfen. Bak kaçırdım yani. Bu kadar da heyecanlı olma, bir saniye. Yani Domdom'u görünce bir heyecan bastı seni. Dur. Evet. Hemen diğer göze geçelim. Bir saniye. Evet. Harika.
Evet, süper oldu gözlerde, tamam. Şimdi evet, şöyle bir bakar mısın? Bir yan dön. Dik gözünü kapat bir. Evet, number one. Harika ilerliyoruz. Evet, sırada ne var? Dudak var. Evet, dudağımıza geçelim. Öncelikle bir dudağını şöyle bir uzatır mısın? Lütfen uzat ama. Aa. Evet. Bir dudak uzatması var maşallah. Lütfen, botoksa ihtiyacın yok. Dudakların çok güzel. Evet, yaklaş. Evet. Evet. Yapar mısın bir? Harika. Üstü de yapalım hemen. Evet. Evet. Yap. Harikasın işte. Şöyle. Evet, mükemmel. Mükemmel. Kız sen kimsin? Kimlerdensin? Evet. Yap. Evet. Gerçekten harikasın. Şöyle bir bak bakayım. Şöyle dik. Şöyle bir yap. Yeme hazırsın. Gerçekten neyse gel biz saçlarını da senin tarayayım. Evet. Evet. Saçlarını da bir tarayalım. Doğal ol biraz. Evet. Evet. Saçlarını şöyle. Lütfen. Evet. Harika. Küpelerini de tak. Evet. Şöyle bir. Evet. Harika. Psst. Spreyini de sıktık. Evet. Gerçekten diyorum. Dur şu yanağını getirir misin? Tık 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 tık. Parfüm de sıkayım senin bir. Evet.
Evet. Oh, bir de şöyle. Oh, oh, oh. Harikasın dedim mi inanmıyorsun. Rahatça yemeğe gidebilirsin. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Bence güzel oldu. Tabii ki sizin beğenileriniz benim için çok önemli. Eğer gerçekten videomu beğendiyseniz like yani beğeni atmayı unutmayın ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Video çok hoşuma gitti diyorsan part 6 yapacağım, devamı gelecek. Yok ben videoyu beğenmedim diyorsan hanımefendilere makyaj serisi part 5'te bitireceğiz. Ama devamı gelsin diyorsanız part 6 haftada bir çekilecek bundan sonra. Sizleri çok seviyorum kardeşlerim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dostça kalın. Sizleri çok ama çok seviyorum.